Selamlar herkese. Bugün Datdrop'tayız. 500 dolar çok güzel bakiyem var. Bu bakiyeyi katlamaya çalışacağız. Ondan önce arkadaşlar sizler de Datdrop'tan %5'lik bir deposit bonus almak için buraya SARANZY 2L yazıp app demeniz yeterli olacaktır diyorum ve hemen seri bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Senden bir ikili açtık. Buradan güzel bir şey bekliyoruz derken maalesef fazla bir şey gelmiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları sattım abi. Tekrardan gönderdik. Bence bu sefer güzel bir şey gelecek derken maalesef gelmemeye devam ediyor. Son kez açtık. Derken çok güzel bir bıçağımı alıp çıkıyorum abi. Tertemiz ya. Gerçekten var ya, efsane oldu bu ya. Böyle devam diyoruz ve hemen ne yapıyoruz abi? Senden de bir ikili açtık. Bakalım burada ne gelecek? Buradan da güzel bir skin aldık ama maalesef fiyatı ucuz. Arkadaşlar şimdi ne alsak? Biraz aşağılara indik. Senden bir dörtlü açtık. Bak bir tanesinden güzel bir şey gelsen bile yeter. Fiyatlara bakıyoruz. Yani fena değil. Diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi ne alsak? Senden bir abi ikili açtık. Bir bıçak gelmen yok mu? Derken ne aldık bunu abi? Gerçekten çöp geldi. Şimdi ne alsak? Senden bir dörtlü açtık. Bak bir tanesinden bıçak geliyor. Derken iki tane geldi abi, sen efsanesin ya. Sen gerçekten efsanesin. Böyle devam ya. Abi senden bir ikili açtık. Buradan bakalım ne gelecek abi. Buradan da fiyatı gayet iyi bu arada. Güzel bir skin aldık. Şimdi biraz aşağılara indik. Ne alsak? Abi senden bir tekli açtık. Güzel bir bıçak bekliyoruz. Ve ne geldi? Bakıyoruz. Ne kadarsın? Maalesef fiyatı ucuz bir bıçak geldi. Keşke daha iyi bir şey gelseydi arkadaşlar. Şimdi ne alsak? Senden de bir tekli açtık. Buradan bıçak gelmesi yok mu? Gelirse gerçekten efsane olur abi. Keşke şu gelseydi bari. Maalesef buradan da çöp geldi arkadaşlar. Şimdi biraz aşağı indik. Senden bir tekli açtık. Buradan güzel bir skin bekliyoruz. Ve ne geldi? Bakıyoruz. Bu ne abi? Maalesef çöp geldi arkadaşlar. Şimdi biraz aşağı indik. Senden bir ikili açtık. Hol gelmesi yok mu? Derken maalesef gelmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar son 25 dolar bir bakiyem kaldı. Biraz aşağılara indik. Düşük kasaları açalım biraz da. Senden bir abi tekli açtık. Kahve kasası. Umarım güzel bir şey gelir arkadaşlar. Ve buradan da güzel bir skin aldık ama maalesef fiyatı bayağı ucuz.
Umarım şimdi açacağımız kasada daha güzel bir şey gelir. Nasıl senden bir tekli açtık. Güzel bir AK skin'i bekliyoruz. Ve ne geldi bakıyoruz. Gayet iyi. Bastığımız fiyata göre gayet güzel bir AK skin'i aldık. Böyle devam. Şimdi ne yapsak? Tekrardan aşağılara indik. Senden de bir tekli açtık. Buradan da güzel bir AP skin'i bekliyoruz. Ve ne geldi bakıyoruz. Maalesef buradan çok ucuz bir skin geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Kahoot kasasını tekrardan açtık. Bundan sonra upgrade kısmında katlamaya çalışacağız. Buradan da güzel bir skin aldık diyorum ve upgrade'e geçtik. Öncelikle şunları bir hepsini seri bir şekilde seçiyoruz. Abi şunları da alsak. Bir 5 katı yapsak %18 şansla gönderdik. Gelmen yok mu? Ve çok güzel bir şekilde alıyoruz. Sen ciddi misin abi? Gerçekten aşırı güzel oldu bu. Hem de çok iyi oldu. Böyle devam. Seninle gelmen yok mu? Güzel bir sticker'a ve maalesef gelmiyor arkadaşlar. Şimdi şunları bir bu sefer bir tane Deagle skin'le gönderdik. Seninle gelmen yok mu? Ve çok güzel bir şekilde alıyoruz. Şimdi seni bir sürpriz göndersek %18 şansla gelir misin abi? Bence geldi mi maalesef gelmiyor arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapsak? Şunları bir iki katı yapsak. Güzel bir bıçağı. Bence geldin abi. Gelmen şart. Ve maalesef gelmiyor arkadaşlar. Şimdi o zaman şunları bir artık gel. Abi çok yaktı. Artık gelmen lazım. Gelmezse gerçekten kötü olur arkadaşlar. Gelir misin? Gerçekten inanılmaz. Üst üste nasıl gelmiyor? Ben de anlamadım yani. Artık sen gel. Yani sen artık gel bir zahmet. Tekrardan bir buçuk katı gönderdik. Bu şansı yakma artık. Sen de gelmen lazım abi. Çok iyi. Tekrardan bir buçuk yapsak. Bu da gelirse çok iyi olacak. Gelir misin abi? Ve maalesef gelmiyor. İnanılmaz. Arkadaşlar şimdi seni bir güzel bir kelebeğe gönderdik. Gelmezse battık. Gelmen şart diyoruz ve maalesef gelmiyor arkadaşlar. Sizler de Datdrop'tan %5'lik bir deposit bonus almak için buraya saranzyy 2 ile yazıp app bilemeniz yeterli olacaktır. Bu videoluk bu kadar beyler. Görüşmek üzere. Bay bay.